İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği aramızda, hoş geldiniz.
İzmir 8 Mart Kadın Mitingi'nden merhaba.
İHD ve KD'li kadınlar aramızda, hoş geldiniz.
Şu anda Gündoğdu Meydanı'nda İzmir 8 Mart Kadın Platformu üyesi kadınlar miting için hazırlanıyorlar.
İzmir Barış Anneleri aramızda, hoş geldiniz.
Oldukça kalabalık bu yıl 8 Mart mitingi.
Yüzyıllardır sürdürdüğümüz mücadelemizin simgesi olan 8 Mart, erkek egemen zihniyetin bize yasakladığı alanları kazanmayı, ördüğü duvarları yıkmayı öğretmiştir.
Bunda İzmir Valiliği'nin önce mitingi yasakladığını açıklayıp kadınların tepkisi üzerine tertip komitesini çağırıp yürüyüşsüz mitinge izin verdiklerini bildirmeleri üzerine yasakları delerek alanlara gelen kadınların coşkusu alana yansımış durumda.
Bu yılda kadınların sesinden, sözünden korkanlar bizleri alanları, sokakları yasaklamaya niyetlendiler. Ama örgüt ve refleksimizle, kararlı duruşumuzla onlara geri adım attırdık.
Miting şu anda başlamak üzere.
Sadece İzmir'de değil, İstanbul ve Diyarbakır'da da kadınlar alanları kazandı. Halkların Köprüsü Derneği'nden bize alanlara, bize 8 Mart'ı yasaklamaya çalışan biraz diyoruz. O halde, her halde de sokakta, alanları da, parkları da, iş yerlerini, meclisi de etmiyoruz. Sevgili değil ama isimleriyle aramızda olan, yüreğimizde olanlar var. Ankara'da, şuradan gördüklerinden hemen kaybettiğimiz Berna Koç aramızda, Ayşe Deniz aramızda, erkeklerin ve devletin katlettiği tüm kadınlar aramızda, kadınların siyasi iradesini yok sayarak rehin aldığı tüm kadın milletvekilleri aramızda.
8 Mart'ı yasaklamak isteyenlere diyoruz ki siz burada olduğumuzu, her yerde olduğumuzu bilmek, duymak, görmek istemeseniz de biz her yerdeyiz. Vardık, varız, var olacağız. Ve sevgili kadınlar, bu sloganı birlikte atalım. Vardık, varız, var olacağız. Vardık, varız, var olacağız. Vardık, varız, var olacağız. Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, kadınlar vardır. Susma, haykır, eşcinseller vardır. Susma, haykır, eşcinseller vardır. Susma, haykır, translar vardır. Susma, haykır, translar vardır. Susma, haykır, translar vardır.
Alkışlarımızla, zılgıtlarımızla bir kez daha, bir kez daha kadınlar.